Herkese merhaba. Bugün BİM'e geldim. Çok güzel şeyler gelmiş. Birlikte bakalım. Bu tek kişilik nevresim takımı 249 lira. Bu omuz çantası 139 lira. Böyle göstereyim size detaylı.
Mesela genelde şu bölümde oluyor. Gel bakalım var mı?
Bu da bebek nevresim seti. Müslin 259 lira. Bu banyo için plastik ürünler var. 24,5 lira. Çırpıcı var ama onun etiketini göremedim. Etiketini bulduklarımı çekiyorum. Bu ikili saklama kabı. Şöyle göstereyim.
80 lira.
79 liraymış.
Bunlar.
Biraz çıkarmak istiyorum da tek elimle hem çekim yaparak zor oluyor. Çıkardım. Şu şekilde iki tanesi 79 lira. Böyle Paşa Bahçe'nin dondurma kaseleri var. İşte tatlı falan da ikram edebilirsiniz. Dörtlü 225 lira. Şöyle bir tanesini de göstereyim size. Çok şık değil mi? Tam dondurma için yaz aylarında güzel bence. Böyle silikon ürünler var. Ahşap.
Böyle çeşitler. 47,5. Silikon. Böyle cam kavanoz. Kapaklı.
Yine vakumlu kapaklı. 300 liraymış. Pahalı. Su bardakları dörtlü. Çok güzelmiş. 4 tanesi 200 lira. Yani tanesi 50 liraya geliyor. Gerçekten <laughs> hemen yerine koyalım. Bir şey olmadan. Eskiden BİM daha uygundu ya. Bilmiyorum. Hisar'ın tenceresi gelmiş. Granit tencere. Size onu da göstereyim. Böyle. Minik bir derin tencere. Yani çorba falan pişirilebilir. Böyle çok da minik değil aslında yine. Böyle 3-4 kişilik aileler için ideal. Fiyatı da 335 liraymış.
Böyle kadın ayakkabı var ama etiketini bulamadım. Etiketini çok düzensiz geldi bugün. Kettle, cam kettle 329 lira. Geçen yıl 150 liraydı. Cam şişe 24,5 lira. Başka bu neymiş? Emaye kek kalıbı mı? Yok, emaye ayaklı kek panosu. 229 lira.
229'muş. Oyuncak.
Böyle oyuncaklar falan var. Konserve kavanozları gelmiş. Kapaklar 1,25 lira. Kavanozların fiyatına bakmam lazım.
1,25 kavanoz kapağı. Şarjlı süpürge 400 liraymış bu.
Şarjlı süpürge. Şu mini şarjlı süpürge 400 lira. Dikkatimi çekti. Eskiden de vardı bu minik şarjlı süpürgelerden. Böyle bir bardak.
Yine bu bardaklardan var.
Bunu da size göstereyim. Fiyatı da 20 lira bu arada.
Fiyatı da.
Pardon, 22,5 liraymış. Çok pardon. Başka neler var?
Isıtıcı.
Vantilatör var. Böyle pirinç, hurma falan
Pirinç 36 lira, 2,5 kilosu hurma var.
yiyecekler var. Tabii aktüel bunlar da her zaman gelenlerden değil. Fındık var.
Şu salçalar uygun.
Ceviz var. Burada benim dikkatimi çeken salçalar oldu.
Tatlı ve acı.
Bundan bir tatlı biber, bir de acı biber, iki tane aldım.
69,75.
69,75. Kilosu 75 liraya falan geliyor. Uygun geldi. Ben o yüzden birer tane aldım. Böyle bir kolye, etnik bir kolye buldum.
Böyle etnik kolyeler var.
Böyle siyah ya da beyaz bir elbisenin üzerine yazın. Güzel olur.
Kolye 27,5'muş. Bilek
Kolye 27,5 lira. Bileklik var. Küpe de aynı. Küpe de 50 liraymış küpe seti. Bileklikler de 29,5 ama bu bileklikleri de beğendim bu arada. Renkleri falan güzel.
Kil maske. Aldım ben bundan. Dermokil 32,5. Tarak var. O Vileda'nın silgi süngeri var. Ne kadarmış fiyatı? Bunu bulamadım galiba. Argan sabunu 14,5. 14,5'muş. İyi aslında. Eğer gerçekten argan sabunuysa.
Ne kadar argan oranı var. Fiyatı da uygun bu arada. Böyle tutmamın sebebi hani belki ekran görüntüsünü alıp siz de içeriğini okumak istersiniz diye düşündüm.
Eşek sütü sabunu.
Bunun da yine cilde faydalı olduğunu söylüyorlar. Bilmiyorum, ben kullanmadım. Eşek.
Bunlar böyle maskeler falan. Pişik önleyici. Aloe vera jel 26,75'miş.
Böyle çocuklar için pişik önleyici krem var. 32,5 lira.
Bu da kokuları var. Saç bakım.
Yine böyle deodorantlar, kremler vesaire. Burada bir şey dikkatimi çekti. Bu vücut sıkılaştırıcı losyon.
Koenzim Q10 69 lira.
Ben internet fiyatına baktım, 250 lira yazıyordu. Çok uygun. Ben bundan bir tane alacağım. Bakayım bir deneyim, en azından fiyatı bayağı uygun çünkü piyasaya göre. Denemek lazım bence. Genelde bu tarz markalar önce bir uygun fiyata verip tutulunca bir fiyatları artırıyorlar. Şu an içeriğini de okuyorum. Yorumlarını da okudum. Spordan sonra kullanılması uygunmuş. Yüze değil sadece vücuda. Sıkılaşmasını istediğiniz bölgelere sürebilirsiniz masaj yaparak.
Bir de böyle gözenek sıkılaştırıcı serum. Bunun da yine Trendyol'dan baktım. Fiyatı çok daha yüksek buraya göre. Bunu da alıp bir deneyeceğim bakalım. Losyon 69 lira. Bu gözenek sıkılaştırıcı serum da 45 lira. Sırt kesesi varmış böyle. Valla seviyorum böyle bu aktüel ürünleri karıştırmayı, bakmayı. Böyle uyguna güzel şeyler de bulunuyor. Böyle birçok kremler falan var yine. Burada yine temizlik deterjanları, peçete falan vesaire var. Böyle bir çerez seti 7 parça. Fiyatına da bakalım. 110 liraymış. İyi aslında. Hem de 7 parça. Tanesi 10 liraya falan geliyor. 6 kase, bir de büyük kasesi. 60 lira. 50 liraya da kasesi gelmiş oluyor. Nevresim 289. Tek kişiliği de 229. Şu tek kişilikmiş. O çift kişilikmiş. Böyle seramik baharat seti üçlü. Yani bundan 3 tane. 129 yani 130. İyi aslında. Bu da lokumluk. Böyle. Şöyle göstereceğim size. Bayram da geliyor. Böyle. Yerine de koyalım da hemen.
Bu da böyle bir şeymiş. Ne kadar enteresan. Rüzgar zili. 70 lira. Bu kupa 100 liraymış. Ne kadar güzel değil mi? 100 lira. Birine hediye etmek isterseniz alabilirsiniz. Bir de şu desenli üçlü bardak. Tanesi 20 liraya geliyor. Bu da çok güzel bence. Böyle yağlıklar var. 30 lira. Sürahi 60 lira. Ayaklı kahve yanı bardağı 49. Meşrubat bardağı 3 tanesi 100 lira ama birini size göstermek istiyorum. Çok güzel çünkü. Şöyle bir şey. 100 liraymış tanesi. Böyle çerezlik. Yine ahşap havan 39,5. Ama güzel. Bir de böyle bir 3 tanesi 69 lira olan. Ama bunları çok beğendim. Ne kadar güzelmiş bu. Üçlü setmiş. Böyle peçetelik. Kase, peçetelik ve şekerlik diyor. Bu peçeteliği. Tamam mı? Ay çok güzel bu. Kasesi. Şekerliğini de göstereceğim size. Bu da böyle şekerlik.
Al bunları. Bir kere bak. Bir kere.
3 tanesi 69 lira. Bir bardak 65 lira yazıyor ama bu o mu acaba? Evet 65 lira doğruymuş. Kristal masa lambası 189. Sıvı sabunluk
Minikleri niye verdiler?
54,5. Ama ne kadar güzel böyle.
Minikleri niye verdiler?
Kelebek kapaklı cam şekerlik. Bu da 26,5'muş. Böyle kelebek kapaklı. Bu da 4 tane Benante'nin 89 lira.
Benim hep küçük bebeklerim kırıldı, alamadım. Yani boşuna da alsam oynayamam.
17,5. Kaşıklık 18,5. Şunlar da 129 liraymış. Böyle sahanlar.
10 lira. 5 lira mı aldın?
Desenli bambu çamaşır sepeti. Fiyatını bulamadım bunun. Çok güzel ama tokalar var ya. Bir de böyle bir mini kol çantası var. Plaja giderken falan. Çok güzel bence. Haşlanmış bakliyatlar var. 10 lira. Mesela şundan salata yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Bir de böyle unlar var. Keçi boynuzu unu.